Let's go. A var, A var. Sprey attı kanki. Gözükmese de duydum. Heal var mı?
Sen nasıl oradan adam görmeden öldün, ben onu anlamadım.
Sage benim hayatımı kurtardı. Ben de Sage'in. İndirsene kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah bir indirsen o perdeyi.
Bir düşman kaldı.
Merhabalar.
Kanka sokayım mı öyle oyuna? İlk maçımdan şu şey fight'ı attırdı ya bana. Tamam, Sage'i vurdum.
Spike A'da düştü.
Zaten. Spike sizde görüyor musunuz yoksa aşağı mı düştü?
Yok yok, göremiyoruz. Nerede? Bir infom yok ki kanka işte.
Şey kanka kule.
Kaçtı geri. Helal. Kanka işaret atın bari, konuşamıyorsanız adamı gördüğünüz yere Z basın.
Tamam.
Kuruyor.
Şurada sanırım.
Spike yerleştirildi.
Lan!
Aa.
Kötü attı Simo. Sarıda var. Sarı 2. Sarı 2. Sarı 2 biri kamerada. Kameraya deş atacağım.
Kamerayı kırdı.
Kapat lan bilgisayarı.
Çok iyi.
Çözseydin kanka be.
Çöpsene kanka. Dikkat edin arkaya.
Üste.
Arka al. Helal.
Bakın konuşmaya başladı sonunda ya. Kır. Çok iyisin. Sarı sağ bende.
Çok iyi be.
Bravo. Üstünüze. Kanka vuramıyorum.
Helal.
Adam da beni vuramadı.
Aa.
Acıdı mı? Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ya kanka. Çok iyi.
Yük kalmadı. Görevin daha bitmedi.
Öldü ki kanka.
Ölmedi ölmedi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be.
Kapatalım.
Sağ duvar yakın. Sol. Biri orada biri sağda. Duvarlı orası. Duvar altı. Vurursan ekolar bu arada. Kanka opla kill aldığım için operatör oynamaya devam ediyorum ya. Geliyor. A var.
Bay bay. Düşman yerde.
Çok iyisin ya. Çok iyisin.
Var var. Yakın var. Kanka pushlama lan.
Arka var.
Satarsın, pushlama.
İkisi sırada.
Helal oğlum.
Vurma ya. Ben gelin.
Çok iyi.
Benim kilim yok. Vurma ya.
Bekle, kurmaya çalışma hemen. City var. Mid var. 60 yukarıda City. Yukarıda 60. İki body ölür.
Pikleme, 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 pikleme.
Birim arkanızdan dolaşıyor kanka. Arka arka arka, dikkat et. Geldi.
Yo arkada ikisi.
City mi?
Bir düşman kaldı.
O da öldü. Heal var mı?
Oğlum ses arka gibi geldi.
Kaç bir tane var.
60 kanka, çok iyi.
Ya.
Helal. Senin sesi birimin sesi sandım ama. My bad. Kanka smoke içi olabilir, pompalı falan.
Kırdım kamerasını. Kırdım kamerasını.
Pompalı olabilir, tarayın. Sol sağ yakın.
Kurdum ben Spike'e gidiyorum hemen bekle geriye.
Tamam. Harcama ya. Bu el hiçbir şey harcama.
Ya da hiç aynen. Başka da. Oy be.
Ekoları vurmak benim işim.
Echo Frigger.
<laughs>
Son
Var sol. Solda hemen. Şurada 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 altta.
o.
Phoenix neredeydi? Phoenix neredeydi? İşaret atın.
O da oradaydı.
Göremiyorum ben.
50.
Çok iyi. Biri şeyde B'de oynasanıza.
Al.
Da sağında
A oyna, A oyna, A oyna. A boş o zaman. Ve birimi gördüysen. Aynen öyle. Biri Vandallı bak.
oradaki vurayım mı? Aynen vurayım.
Aynen. Marshall birim. Şok oku.
Bir canı var birinin.
İkisi de şeyden geliyor. Yardım etsen ona.
Bir düşman kaldı.
Diğer orada.
O da orada.
Ayakta kalan son oyun.
Vurdun onu.
100 200 200. Sakin ol sakin.
Kanka vandal aldı o. Vandal aldı. Aynen. Açığa kuruluysa aldın ele. Çözüyor, sağdan gözüküyor.
Çözüyor kanka. Çözüyor kanka.
Oh.
Helal.
Oo.
Korktum lan bir ya. Üste pikliyorum.
De ben de. Bekle drone
Varsa bak bakayım. Sağa geçmedi kimse. Geçti şimdi. Reyna.
Ben ki süreyelim ultim geliyor. Basarım ultiyi de.
Nerede? Yakın. Ekolar bu arada. Bu eli vermiyoruz. Heal var mı?
Onda yok mu? Şu
Ya amına koyayım. 118 Sage. Timing'e bak amına koyayım ya. Helal. Canın çok az kanka. Bekle istiyorsan.
Ayakta kalan son oyun.
Sağda 117 vurdun ya.
Oy. Ya kanka Dream şaka gibi perdeyi açıyorum.
Yalan vurdu ama.
Adam bana kafa atıyor direkt perdeden. İki mermi bile ya.
Sage ölmedi ya. 118 vurdum.
Bana heal lazım.
Üste var, üste var.
Bana heal lazım. Var mı?
Öldü.
Aa 80 ulti.
Nerede, nerede, nerede?
City City.
Vurdum ona 80.
Bir düşman kaldı.
Helal. Kanka bu A'dan çıkmadı bu. Orospu çocuk. Siz B'ye kurdunuz ya, adam sağdaydı. A'da bekliyorum, çıkmıyor. Tamam. Biri silahlıydı, düştü. Tek silahlı düştü kanka.
Sağ ayak sağ var ya.
Arka var arka.
Sağ yok.
Ah siktir. 80 Reyna can çekemedim.
Ortada 3 A var 3 A.
Oğlum şurada şurada. Yakın sağ, yakın sol.
Reyna can çekemedim. 80 arka var bir tane.
Ya dönerek vurdu gene ya. Oğlum hepsinde silah vardı bu arada ya.
Ananı bunda yok.
5 4 A'ydılar bu arada bir de.
Tahmin ettiler AG'yi ya.
Abi bunlar kumar işini iyi beceriyor ya.
Var
Gerçekten iyi beceriyor. Smoke içi dikkat et.
Ay aşağı düşüyor.
Öldü.
Helal.
Kaldırabiliyor musun?
Öldü.
Yok. Ivan.
Dön çekme.
74 kanka backside. Vurdun onu.
Dön çekme.
Lan arka geldi, yardım.
Arka arka arka.
Yaptığı hareketlere bak ya.
Abi
Bir düşman kaldı.
Gel dön dön seri dön seri dön seri dön.
o da işte öyle.
Hiç durma bak.
74 vurdum kanka ben ona. Sova sen hiç vurdun mu?
Duvarın var mı? Var. Kur sen direkt, ben arka bakacağım.
Hele.
Helal.
Bu arada çok güzel bir videoydu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyorum. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Ben birkaç maç daha atacağım. Beğendiyseniz abone olmayı da unutmayın. Bay bay.